İsmail Saymaz, Türk milleti adına değil, Beştepe adına. Bakmayın siz iktidar yanlısı gazetecilerin Ekrem İmamoğlu'na verilen 2 yıl 7 aylık hapis cezasını eleştiriyor görünmelerine. Ekranlardaki sızlanmaları sizi aldatmasın sakın. Türkiye'de yargı 15 Temmuz sonrası ilan edilen olağanüstü hal rejimiyle birlikte çoktandır Beştepe'nin avukatlık bürosu olarak hizmet veriyor. Siyasi davalar AK Parti'nin ihtiyaçlarına göre açılıyor. Örneğin, Gezi Parkı davası sol muhalefeti. Selahattin Demirtaş ve Kobani davası, Kürt hareketini. 28 Şubat ve Amiraller davaları, iktidara boyun büktürülememiş yurtsever askerleri cezalandırıyor. Rahip Brunson, Deniz Yücel, Cemal Kaşıkçı, Mavi Marmara ve Büyükada davalarının uluslararası pazarlıklarda kullanıldığını bilmeyen kalmadı. Bugün hiçbir siyasi dava yoktur ki Erdoğan'a rağmen beraat ya da mahkumiyetle bitsin. Hiçbir sanık yoktur ki Erdoğan'a rağmen tutuklansın ya da salıverilsin. Ekrem İmamoğlu davası da ceza verilmek üzere tasarlanan ve bu amaca uygun şekilde sonuçlandırılan bir siyasi yargılama projesidir. Daha doğrusu, cezalandırma projesi. Hatırlayın, seçim öncesi Ordu Valisi Seddar Yavuz'a hakaret ettiği savıyla İmamoğlu'na soruşturma açılmıştı. Erdoğan, miting meydanlarında, cezası belli bir süreyi aşarsa başkanlığı düşecektir, diyerek, İmamoğlu'nu daha seçilmeden görevden almakla tehdit etmişti. Bu dava para cezasıyla bitti. İBİ'ye çökmeye güçleri yetmedi. Ahmak davası. Bu kez, ahmak davası, kurgulandı. İstanbul'da, İmamoğlu'nun zaferiyle biten 31 Mart seçimlerini iptal ettiren Kudret, sandıkta kaybettiği belediyeyi yargı darbesiyle geri almak için bu projeyi geliştirdi. İmamoğlu, kendisine ahmak diyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya cevap verirken, seçimleri iptal edenleri ahmak olmakla suçlaması gerekçe gösterildi. Davanın ilk hakimi kendisine dikte edilen cezayı vermeye ve siyasi yasak uygulamaya direnince Samsun'a sürüldü. Uygun hakim bulundu. İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay hapis cezası verildi. Siyasi yasak uygulandı. Ahmak demek suç mudur? İmamoğlu, ceza almasına yol açan açıklamasında İSİ veya kurul üyelerini anmıyor. Soylu'ya yanıt verdiğini söylüyor. Bir an için İSİ'ye yönelik olduğunu kabul etsek bile bu sözlere ceza vermek için kanun zorlanıyor. Türk Ceza Kanunu'nu kaleme alan Profesör İzzet Özgenç ve Profesör Adem Sözür ile eski Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu üyesi Profesör Ahmet Gökçe'nin yargılamaya sunduğu mütalada şöyle deniyor: İmamoğlu'nun sözleri değerlendirildiğinde seçimlerin iptaline yönelik eleştiri niteliğinde olduğu, iptal kararı veren veya verdirenleri küçük düşürmeye, saygınlıklarını rencide etmeye matuf olmadığı, hakaret suçunun oluşmadığı.
Vaktiyle AK Parti'yi desteklemiş veya iktidara muhalif olmamış 3 hukukçunun ifade ettiği üzere İmamoğlu'nun sözleri olsa olsa ağır eleştiridir. Erdoğan'ın, sürtük şeklindeki açık hakaretinin eleştiri sayıldığı hukuk düzeninde, ahmak, yalnızca bir tespit olabilir. İki hedef. İmamoğlu davasının iki hedefi var: 1. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çökmek. Erdoğan, çeyrek yüzyıldır elinde tuttuğu İBB'yi kitlesi için istihdam merkezi, siyasi faaliyetleri ve yandaş kuruluşları için finans kaynağı olarak kullanıyordu. El değiştirince AK Parti ile İBB arasındaki hortumlar kesildi. İktidar 2023 seçimine giderken, İBB olanaklarını kullanmak istiyor. 2. AK Parti'yi 2014 yılında Beylikdüzü'nde, 2019'da iki kez İstanbul'da alt eden İmamoğlu, Binali Yıldırım'ı değil, gerçekte Erdoğan'ı mağlup etmişti. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı aday adayları arasında en güçlü isimlerden biri olduğu biliniyor. AK Parti, İmamoğlu'ndan tedirgin oluyor. İmamoğlu, bu yüzden siyaset sahnesinden silinmek isteniyor. Gerek 2023'teki Cumhurbaşkanlığı seçiminden, gerekse 2024'teki yerel seçimden. Fiili darbe. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ya da AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in, bu karar henüz kesinleşmedi, istinaf ve Yargıtay süreçleri var, şeklindeki sözleri, Erdoğan'ın, ben ekonomistim, demesi kadar ciddiye alınabilir. Güçlü bir siyasi ve toplumsal itiraz geliştirilmezse karar birkaç ayda onanır. Unutmayın ki Selahattin Demirtaş'ın cezası 41, eski Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı'nınki 35 günde onandı. İmamoğlu davası, Beştepe'nin siyasi ihtiyaçları için tasarlanan ve İstanbul Anadolu Adliyesi'nde yürürlüğü konulan bir projedir. Bana sorarsanız karar, adliye dışında yazılıp duruşmada tutanağa dönüştürüldü. Yargı yoluyla siyasete yapılan bir müdahale bu. Fiili bir darbe. Türk milleti adına değil, Beştepe adına hüküm verildi. Karar hukuki olmadığı için temyizi de adliyelerde olmayacak. Temyiz merciği Türk milletinin bizzat kendisidir. Ne istinaf mahkemesine itiraz ederek, ne de Yargıtay'a giderek. Bu karar ancak siyaseten mücadele ederek bozulur. Başta Kılıçdaroğlu olmak üzere, altılı masadaki her bir lider İmamoğlu'na verilen cezayı, kendisine kesilmiş saymalı. İmamoğlu'na yönelik belediye darbesi püskürtülmezse sıra Mansur Yavaş'a ve Kemal Kılıçdaroğlu'na gelecek. İmamoğlu'nu İBB'de oturtmayan zorbalık, sanıyor musunuz ki Beştepe'yi altılı masaya teslim eder? Ne demişti Erdoğan? İstanbul'a kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Erdoğan'ın sansürlenen İmamoğlu yanıtı. Ekrem İmamoğlu davasının sonuçlandığı gün Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan'dan Türkiye'ye dönmekteydi. Uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlamıştı. Ancak yayınlanan haberde İmamoğlu davasına ilişkin yorum yapmadığı görülüyordu. Bu durum dikkatlerden kaçmadı. Acaba Cumhurbaşkanına sorulmamış mıydı? Hayır, sorulmuştu. Hem de mahkeme sonuçlanmadan önce. Erdoğan, bu soru üzerine, herkes yargı kararına saygı duymalı, diye yanıt verdi.
İddiaya göre, daha sert cümleler de kurdu. Uçaktaki basın mensupları bu açıklamayı bağlı bulundukları gazete ve televizyonlara geçti. Ancak İletişim Başkanlığı, bu metinden İmamoğlu sorusunu ve yanıtını çıkardı. Haliyle kamuoyu Erdoğan'ın yanıtını öğrenemedi. CHP yönetimi, adayımızı Akşener belirlemeyecek. Ekrem İmamoğlu, geçen çarşamba günü davada mahkumiyet çıkacağını anlayınca Saraçhane'de toplanma çağrısı yaptı. Akşener, derhal Ankara'dan İstanbul'a geçti. Destek için İBİ'ye geldi. O akşam Akşener ve İmamoğlu, Saraçhane'de otobüsten halka seslendi. İmamoğlu'nun konuşması Cumhurbaşkanı aday adaylığının ilanıydı sanki. Ertesi gün de Saraçhane'de, Altılı Masa'nın 5 lideri kürsüye çıktı. Kılıçdaroğlu, hiçbir güç İmamoğlu'nu İstanbul'a hizmetten alıkoyamaz, dedi ve İmamoğlu'nu belediye başkanı olarak konumlandırdı. Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu, birbirlerine karşı saygılı fakat belli ki mesafeliydiler. Buna karşın Akşener, konuşması süresince yanında ve elinden tuttuğu İmamoğlu'na, 16 milyon İstanbullunun dışında 85 milyon Türkiye'nin de senin yanında olduğunu Saraçhane'de görüyoruz, dedi. Bir genç kızın verdiği atkıyı İmamoğlu'na teslim etti. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun ceza çıkmayacağını düşünerek ve büyük bir öngörüsüzlükle duruşmanın görüldüğü gün Berlin'de olması, Akşener'e inisiyatif alanı açtı. Siyaset boşluk kaldırmaz. Akşener, işte bu boşluğu doldurdu. Sanki Akşener, muhalefetin tek lideriydi. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına sıcak bakmadığını belli eden Akşener, gönlünden geçen ismin İmamoğlu olduğunu ortaya koydu. İki gün üst üste yapılan Saraçhane mitingleri CHP yönetimini rahatsız etti. Akşener'in partimize dönük atağı, CHP'li üst düzey bir yetkili, Akşener'i şu şekilde eleştiriyor: biz iki şey gördük. Bir, Meral Hanım'ın partimizin içine dönük atağını ve bu ataktan bir şey çıkmayacağını gördük. Cumhurbaşkanı adayımızı Meral Hanım belirlemeyecek. Meral Hanım'ın masaya aday getirme hakkı var ama aday belirleme hakkı yok. Saraçhane'de İmamoğlu belediye başkanı olarak yerinde kaldı ve sen belediye başkanı olarak değerlisin, dediler. Ekrem, bizim Ekrem'imiz. Ekrem'i niye harcayalım? Ekrem'e ihtiyacımız var. Ekrem'i seviyoruz. Ama CHP'nin adayını belirleme yetkisi kimin elinde? CHP'lilerin. Parti meclisi ile milletvekili grubu adayı belirleyecek. 2. Parti içine yapılan şeyin çok hoş karşılanmadığını gördük. Meral Hanım CHP'lilerden övgü almadı. Biz İYİ Parti içine karışırsak hangi tepkiyi alacaksak, o da böyle girdi, ne olduğunu gördük. CHP'li yetkiliye, İmamoğlu'nun duruşmasının görüldüğü gün Kılıçdaroğlu'nun neden Almanya'ya gittiğini sordum. Şöyle dedi, gündemimizi duruşmaya göre belirlemeyiz. Çünkü duruşma öncesinde Jeremy Rifkin'le tarih belirlendi, Almanlarla konuşuldu, yerler saptandı. Üniversiteler gündemini belirliyor Noel öncesi. Basite alınacak şey değil. Uluslararası gezi yapıyoruz. Sarı öküzü verdirmemek. CHP'de rahatsızlığa yol açan fotoğrafı İYİ Partili yetkililere de sordum.
İYİ Partili yetkili Akşener'in İmamoğlu davasını yakından izlediğini ifade ederek, şu bilgileri veriyor, duruşmada ara verildiğinde genel başkanımıza olumsuz karar çıkacağı izleniminin olduğu bilgisi geldi. Genel başkanımızın kafasında şu vardı, bu cüreti gösterdiklerine göre bunların karşısında beton gibi durmazsak herkese aynı hukuksuzlukla yürüyecekler. Sarı öküzü verdirmemek derler ya. İYİ Partili yetkiliye Akşener'in İmamoğlu'nu aday olarak işaret ettiği yönünde CHP'lilerde izlenim oluştuğunu söyledim. Bence yanlış okuyorlar, dedi. Şöyle devam etti, İmamoğlu'na taarruz var. Hukuksuzluk var. Haliyle konuşurken öznesi İmamoğlu haline geldi. Akşener'in İmamoğlu ile sarılma görüntüsü Cumhur İttifakı'nca çok eleştirildi. İktidar yanlısı bir kanalda, böyle üzülme olur mu? Diye o anlar canlandırıldı. Akşener, bu anları şöyle anlattı, ceza haberi gelince Ekrem Bey ve Dilek Hanım'ın moralleri bozuldu. Güç verebilmek adına kalktım, mücadele yeni başlıyor. Merak etme, hep birlikteyiz, diye sarıldım. Akşener ve İmamoğlu'nun yakınlığı yalnızca CHP'lileri değil, HDP'lileri de öfkelendirdi. HDP'liler Akşener'in öne çıkmasından rahatsız. HDP anılmalıydı. Kimi HDP'liler ise kürsüde anılmamalarını eleştiriyor. Bu eleştiriye hak veriyorum. İmamoğlu, HDP seçmenlerinin de oylarıyla İstanbul'u kazandı. 31 Mart'ta kendi adayını çıkaran Saadet Partisi ve Demokrat Parti liderleri ile o seçimde tercihlerini açıklamayan Gelecek ve Deva liderleri Saraçhane'de kürsüdeyken, İmamoğlu'na oy veren HDP anılmayı fazlasıyla hak ediyordu. Konuşmasında Demirtaş'tan söz eden Ali Babacan'ın aldığı yoğun alkış, altılı masa için öğretici olmalı. HDP'nin Cumhurbaşkanı adayı Gültan Kışanak. HDP, Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir kadın aday göstermeye karar verdi. Bu isim eski Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı ve eski Siirt Milletvekili Gültan Kışanak. 6 yıldır cezaevinde olan Kışanak hakkında kesinleşmiş bir hüküm bulunmuyor. Bir HDP yetkilisi, Kılıçdaroğlu'nun aday gösterilmesi halinde Kışanak kararını gözden geçirebileceklerini belirterek, gereken bütün kolaylıkları gösteririz, diyor.